Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz altın, kenarlı porselen kahve fincan seti, altı yüz doksan dokuz lira. Cam, kapaklı yapışmaz dökme, demir wok tava, dört yüz seksen lira. Çekmeceli, ahşap ayakkabı depolama dolabı, sekiz yüz on beş lira. Bohem tarzı iki parça mücevher seti, yüz altmış beş lira. Bayan, şık suni deri akşam yemeği çantası, dört yüz doksan lira. Çift taraflı rahat çiçek, süt polar battaniye, üç yüz altmış bir lira. yirmi dört parça porselen yemek takımı, bin sekiz yüz doksan lira. Bayan, şık kışlık ayak bileği botları, iki yüz seksen altı lira. Tekerlekli, çok amaçlı akrilik depolama arabası, üç yüz iki lira. Karaca, altılı çay fincanı seti, iki yüz kırk lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Madam Koka altılı çay bardağı, yüz otuz sekiz lira. Seramik, gold taşlı baharat takımı, sekiz yüz elli lira. Güral, porselen altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı, bin dokuz yüz seksen dokuz lira. Emsan, line yedi parça granit tencere seti, üç bin yüz lira. on sekiz parça porselen yemek takımı, bin yetmiş bir lira. Bayan, tek renk askılı elbise, iki yüz doksan altı lira. üç katlı, dikey saksı bitki çiçek kutusu, iç ve dış mekan için kullanılır, beş yüz yirmi dört lira. Koku, sızdırmazlığı ile akıllı hareket, sensörlü çöp kutusu, yüz altmış altı lira. Otomatik, kedi yemlik su dağıtıcısı seti, iki yüz on beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. yirmili, paket ahşap askılık toplamı, yüz yirmi dokuz lira. Çift, yüzlü kanepe büyük, yatak örtüsü, dört yüz kırk lira. Çiçek, desenli şık cam meyve kasesi, yüz otuz iki lira. Seramik, kapaklı saklama kavanozu, yüz seksen lira. yirmi dört parça, altı kişilik siyah çizgili, porselen yemek takımı, bin dört yüz yirmi altı lira. yirmi altı santim, boyutunda emaye, döküm yuvarlak tencere seti, dört yüz doksan sekiz lira. Üçlü, patates, soğan ve sarımsak, saklama kutusu, üç yüz yirmi dört lira. Bayan, uzun kollu pantolon pijama takımı, yüz elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Borosilikat, cam kase tanesi yetmiş üç lira. Yükseklik, ayarlı bilgisayar ve ders çalışma masası, üç yüz lira. yedi parça, kraliyet indüksiyon tencere seti, bin kırk lira.
Erkekler için ikili takım düz kesim, eşofman takımı, üç yüz elli lira. Erkekler için hafif ve rahat günlük ayakkabı, iki yüz elli sekiz lira. Beşi bir arada mutlak baharat şişesi, yetmiş beş lira. Mutfak, tuz baharat kutusu seti, doksan lira. Bayan, beş adet esnek iç çamaşırı, yüz seksen lira. Çift kişilik modern trend baskını rahat ve cilt dostu yorgan kılıfı, iki yüz elli beş lira. dört adet zümrüt yeşil seramik çerez kaseleri, iki yüz elli lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. altı adet banyo aksesuar seti, iki yüz bir lira. on iki parça hava geçirmez cam yiyecek saklama kapları toplamı, beş yüz seksen iki lira. dört parça bohem tarzı kadife yastık, kılıfları toplamı yüz doksan sekiz lira. Çift kişilik çiçekli nevresim takımı, üç yüz yetmiş beş lira. Çift kişilik altı parça yumuşak, fırçalanmış yatak takımı, üç yüz elli lira. Sürmene, on bir paça kasap, kurban mutfak bıçak seti, bin yüz yetmiş lira. on üç parça, kapaklı yapışma, tencere tava seti, bin yüz lira. yirmi dört parça, yemek takımı, bin üç yüz on lira. Kütahya, porselen altı parça yirmi üç santim boyutunda çukur tabak, bin iki yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, çaydanlık takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. üç parça, granit cam kapaklı tencere seti, altı yüz doksan lira. Korkmaz, on altı parça yemek takımı, bin yüz lira. üç adet, dantel dikişli bayan iç giyim külot toplamı, yüz yirmi yedi lira. bir adet, yumuşak ve rahat peluş battaniye, iki yüz otuz lira. on dört parça, altı kişilik lavanta el dekoru kahvaltı takımı, yedi yüz on lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek seti, bin altı yüz doksan lira. altı adet, pamuklu yıkama bezleri, iki yüz kırk dokuz lira. dört raflı, düzenleyici mutfak banyo dolabı raf ünitesi, üç yüz on beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Emsan, Lina Midi çaydanlık takımı, beş yüz elli lira. Arkilik, sekiz parça baharat seti, iki yüz doksan dokuz lira. on ikili jumbo, boy sızdırmaz kapaklı kara erzak saklama kabı, iki yüz elli lira. altı kişilik, on altı parça Kütahya kahvaltı takımı seti, yedi yüz elli lira. Madam, Koko dikdörtgen kapaklı borosilikat cam saklama kabı, yüz on sekiz lira. on iki adet, beyaz melamin tatlı pasta tabağı, iki yüz seksen sekiz lira.
Altılı, on üç santim boyutunda, kırılmaz melamin çorba kasesi, iki yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik, çift taraflı yünlü battaniye, beş yüz on lira. altı kişilik, Türk kahve fincan takımı, üç yüz lira. Bayan, düğmeli pijama takımı, yüz yetmiş beş lira. Taşınabilir, plastik giysi kutusu toplamı, dört yüz yirmi lira. Banyo havlu seti tanesi, doksan lira. Altılı, saklama kabı seti tanesi, altmış lira. Altın, çerçeveli seramik kahve fincan seti, iki yüz doksan beş lira. altı adet, banyo aksesuar seti, üç yüz elli lira. Karaca, tencere yirmi dört santim boyutunda, üç yüz yirmi beş lira. Mutfak, baharat depolama raf ve kavanoz yağ şişesi, iki yüz altmış beş lira. Üçlü kaşıklı, tepsili baharat takımı, iki yüz on lira. yedi parça, döküm granit tencere seti, altı yüz doksan dokuz lira. Ahşap ayaklı üçlü zigon sehpa, üç yüz beş lira. Altılı, metal standlı baharat takımı, üç yüz elli lira. on iki adet, kendinden kaşıklı baharatlık seti, iki yüz on beş lira. beş parça çelik kasa setleri, iki yüz otuz beş lira. Çelik üçlü omlet seti, dokuz yüz otuz dokuz lira. Taşınabilir, saklama kutusu el dokuma sepet, iki yüz kırk dokuz lira. on iki parça çay seti, iki yüz doksan beş lira. yirmi santim boyutunda döküm sahan, yüz seksen dört lira. on iki parça kahve fincan takımı, üç yüz kırk dokuz lira. altı parça güveç tencere, seti on dört on altı on sekiz santim boyutlarında, sekiz yüz yetmiş beş lira. Beşli kristal cam sürahi seti, üç yüz on lira. altı parça, mini tencere seti, beş yüz doksan lira. Altılı şeffaf, boncuklu kapaklı kahvaltılık seti, seksen beş lira. on sekiz parça, altı kişilik kare yemek takımı, beş yüz elli lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. iki bölmeli metal patates ve soğan kovası, yüz yetmiş lira. Arnica el mikseri, iki yıl garantili, beş yüz doksan lira. Çift saplı tava, yirmi dört santim boyutunda, beş yüz doksan lira. Korkmaz markasına ait waffle makinesi, iki yıl garantili, dokuz yüz altmış lira. Saç kavurma tavası, yirmi beş santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Karaca altı kişilik çay fincan takımı, altı yüz yetmiş beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.